Evet, bizim e, bizim buraların eski yerli ırklarından. Benim eski adıyla Bafa ama benim dememle Samsun alası. Şu anda bir yaşında. Bizim e, benim, bendeki dişin aynı batır kardeşi. Bunlar baharda kurtla boğuştular değil mi?
Evet, kurtla boğuştular.
Çok yara aldı değil mi?
Hı hı.
Bir anlat istersen ya.
Kurtla boğuştular, çok yara aldılar. Hayvanlar yani daha bir yaşında olmasına rağmen çok felaket kurta gittiler.
Değil mi?
Şükür olsun sürüden bir tane bile bir şey kaybetmeden
Yavru olmalarına rağmen sürüden
sürüyü, sürüyü gözü gibi kolladılar hayvanlar. Kurtlarla canı pahasına boğuştular hayvanlar.
bunlar işte üstüne düştüğümüz bizim buraların eski ala ırkları. Adını Samsun alası verdiğimiz çok atletik, seri, ee, e, farklı, normal davar köpeklerinden çok daha hızlı bunlar. Salı normal boya göre biraz daha öbür kangallara nazaran biraz daha uzun.
Sabahtan beri tilki kovalıyorlar burada.
<laughs> Evet, tilki antrenman yapıyorlar. Fatih'i çekiyor mu oğlum bak. Bak bunu paylaşmıştım bunun videoyu. Şuraya geç. Yanaş şöyle. Yanaş. Heh. Bunun videolarını paylaşmıştım yavruluk geçen sene. Bir, bir buçuk aylık videoları, resimleri var bizde. Çekiyor musun ya? on numara onlar da var köpekler. Yani bu ırk şu anda bunlar e, dört kardeş. bir, iki, üç, dördü de elimizde. Bir tanesi burada erkek. O üçü de elimizde. Bunlardan ilk, ikinci jenerasyon yavruları alacağız. Babası küçük bir köpek. Çok büyük bir köpek değil yani onun kadar değil.
Değil, değil, değil.
Ama on numara bunlar. Sürü için, davar için on numara. Çok özel bir ırk. Islah çalışmaları dört seneden beri devam ediyor. Bunlar bir yaşında yavrular. Samsun'da davarı çek. Davarı çek. Hadi hadi gel. Gel gel. Gel gel.
Fazla şey yapma da koç, koç vurur koç.
Ha.
Ha, koç felaket şey yapar.
Çek, iyi çek oğlum, iyi çek.
Şu ikisini de al şöyle.
Tamam.
Şöyle geniş al da.